Ha, bileyim, bakayım. İhlas Haber.
Ayağa kalksın mı? Gör.
Yani ne varsa işte YouTube'da takılıyorum genelde. Video izliyorum falan.
Mesela arkadaşlarıma gidiyorum bazen sıkılınca. Yalnız kalmak istediğim zaman da gidiyorum. Ben yalnız bırakıyorum onu.
Yani genelde uyanıyorum. Tuvaletimi falan yapıyorum. Yemeğimi yiyorum. Mecbur olduğum için, yoksa onları da yapmam. Mecbur olmasam yapmam onları da. Sonra oturuyorum işte. Telefonla falan oynuyorum. Yoksa duvarları izliyorum. Akşam olmasını bekliyorum. Akşam olunca işte uyku saatini bekliyorum. Uyuyorum. Genelde elimdeyse geç saate kadar oturuyorum ki gün hemen bitsin. Bütün gün boyunca uyuyayım. Böyle geçiyor günler. Depremden 2 ay önce kapattım kendimi eve. Ama ondan önce zaten yavaş yavaş şey oluyordu yani. Hayata karşı bıkkınlığım başlıyordu yavaş yavaş. 2 ay önce sadece tam artık eve kapattım kendimi.
Okula gidiyor muydun peki?
Okula gidiyordum.
Hangi bölümü okuyordun?
Lojistik.
Peki denildiğine göre banyo da yapmıyorsun. Neden?
Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Dediğim gibi elimde olsa yemek de yemem. Tuvalete de gitmem. Onları mecbur olduğum için yapıyorum.
Depremden önce banyo yapıyordun. Şimdi peki ya bunun bir nedeni var mı?
Dediğim gibi işte yapmak istemiyorum bir şey.
Ne olmasını istiyorsun? Yani bir hayalin falan var mıydı?
Yok, hiçbir şey yok. Bir şey olmasını istemiyorum yani. Düzelmeyeceğim de yardım falan istemiyorum. Kendileri çabalıyor işte bir şekilde ama boşa.
Yani bu şekilde sen daha iyi hissediyorsun.
Ya ben istemiyorum yaşamak. Yaşamak istemiyorum derken dışarı çıkıp bir şey yapmak istemiyorum yani. Ben burada oturacağım.
Anladım.
Yani
Ellerini gösterir misin?
Daha mı uzundu?
daha uzundu, kestik.
Evet, zar zor kestirdik.
Yani kısaca işte hayat mükemmel değil. İnsanlar zaten şey der yani. İşte hayat inişli çıkışlı ama güzel. Ben tam tersini diyorum işte, güzel değil. İnişlerini istemiyorum. Çıkışlarına değmez.
Oğlum Barış Özbay, 23 yaşında. Depremden 2 ay sonra başladı. Biraz korku yaşadık da.
Eviniz yıkıldı mı?
Evet, yıkıldı karşıdaki boş, boş arazi. Bir de nenesini de kaybetti. Arkadaşları da dağıldı. Egzama hastası.
Tam başladı. Nasılsın?
Egzama. 3 yıldan beri banyo yapmıyor. Geldi işte, ne yapalım, bir anne olarak bırakamıyorum yani ne olursa olsun. Banyo konusunda daha önceden çok iyiydi.
Depremden önce.
Banyo yaptırmadığım zaman da bana kızıyordu. Yani depremden sonra değişti. Banyoyu bıraktı, her şeyi bıraktı. Kendini kapattı. Sadece telefon, bilgisayar. Arkadaşlar da gelirse nadir onlarla konuşuyor. Yani onlarla konuşuyor, en azından benimle hiç konuşmuyor. Şimdi depremden sonra oğlum iyiydi. Depremden sonra bayağı değişti. Strese attı kendini, eve kapattı. Ölmek istiyormuş. Ya banyonu yap diyorum, yok ben öleceğim diyor. Ben ölmek istiyorum. Bazen de diyor ya sen ölürsün ya ben ölürüm. Başka kurtuluşu yok.
Nasıl geçiyor? Nasıl?
Önceleri biraz zorlandım. Tabii ki de. Yani anne demiyor. Eskisi gibi benimle konuşmuyor. Yani her şey söylediğime ters davranıyor da o yüzden yani bayağı zoruma gitti. Yani eski anlara dönmek için hep eski fotoğrafları izliyordum. Öyle. Yani onlarla biraz kendimi avutuyorum. Eşim benim için öldü diyelim. Benim yok, sadece tek oğlum.
3 yıldır bu şekilde bakıyorsun.
Evet. Yani işkencelere rağmen gene oğlum diyorum, gene bırakamıyorum. Yani bazen kavga, kavga ediyoruz işte ama onu gene de anlamaya çalışıyorum.
Söyle.
Yetkililerden sadece yardım istiyorum. Bana yardım etsinler. Oğlumu hastaneye götürmemi istiyorum. Ama ben götüremiyorum. İyileşmesini de istiyorum. Yani sadece kendi sağlığına dönsün, başka bir şey istemiyorum.
كل الدنيا بشوف.
Hı?
كل الدنيا بشوفك.
Biliyorum. Kalp şey
منو؟
Mama sevgili top. Serkalama, solçu oğlu. Cinayette oldu yani. Karuhun mavata.
Egzama ondan sonra neyse.
Egzama o kadar Arkadaşı.
Ne? ابن علي؟
Furkan değil. Başka.